Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kütüphanelerimize bakarken ilk olarak datetime kütüphanemize bakalım. Bu Python'da önemli bir kütüphane ve kullanışlı bir kütüphane. Şimdiki tarihi bize getiriyor veya istediğimiz bir tarih düzenini bizi ayarlamamızı sağlayan bir hazır kütüphane. Bu kütüphaneyi de yine yüklemek için ne yapıyoruz? Eğer yoksa sizde pip install datetime yazıp arkadaşlar bunu yükleyebiliyoruz. Ben de yüklü olduğu için şurada ne diyeceğim kütüphane yapmak için? Import alt datetime diyorum ve bunu as dt olarak almak istiyorum arkadaşlar. Dt olarak almak istediğim zaman ne oluyordu bu? Aslında kısaltmaya dönüyordu. Dt olarak almak istediğim zaman şimdi şuna bakalım. Şimdiki zamanın tarihine bakalım beraber. Şimdiki zaman tarihini bir x değişkenine atacağım. X eşittir diyorum. Dt nokta date nokta today dediğim zaman arkadaşlar ve bunun çıktısına bakmak istediğim zaman print x diyorum burada. Print x dediğim zaman ve bunu çalıştırdığım zaman arkadaşlar python datetime.date'i burada şimdiki zamanı görebiliyorum. 2023 yılındayız şu anda. Burada ikinci aydayız ve 20'sindeyiz. Yani Şubat'ın 20'sindeyiz şu anda. Bunu çalıştırdığım zaman aslında datetime içerisinde, dates'in içerisinde arkadaşlar today metodunu çalıştırıp bunu kullanabiliyoruz. Bunun dışında kendi tarihimizi oluşturmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Ona bakalım. Kendi tarihimizi oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için de aslında burada yine aynı şekilde dt.date diyerek işlem yapabiliriz. Bir tane y değişkeni oluşturuyorum. Y eşittir dt.date diyorum. Ardından parantezlerimi koyup mesela 2021 yılında olsun istiyorum. 2021 yılında arkadaşlar birinci ayda olsun istiyorum. Yani buraya 1 yazıyorum. Virgül 5 yazdığım zaman arkadaşlar, yani birinci ayın 5. günü olarak belirttiğim zaman ve burada y değişkenimi çalıştırdığım zaman bana burada 21. 2021 yılında arkadaşlar Ocak ayında 5'ini gösteriyor bize. Bu şekilde aslında kendi tarihimizi de oluşturabiliyoruz baktığımız zaman. Bunun dışında tabii daha düzenlemeler de yapabiliriz. Yani mesela bu tarihleri ayrı ayrı da alabiliriz. Today'in içerisindeki mesela diyelim ki ben şimdiki zamanın sadece yılını almak istiyorum. Veya sadece gününü almak istiyorum. Bunun için şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Buraya yıl diyelim.
Yıl diyorum. İki noktamı koyuyorum. Tabii iki noktayı tırnak içerisinde koymamız lazım. İki nokta diyorum. Sonrasında x nokta. Burada year dediğim zaman bunu çalıştırdığımız zaman arkadaşlar bana yılın 2023 olarak gösteriyor. Diğerlerini de yazalım bu şekilde. Şunu kopyalıyorum. Şöyle yapıştırıyorum. Yıl yerine arkadaşlar mesela ay yazalım. Şuraya da gün yazalım. X nokta year değil de bu sefer month diyeceğiz. X nokta year yerine bu sefer day diyeceğiz. Günü almak istediğim için. Bunları çalıştırdığım zaman bana yılı, ayı ve günü getiriyor bu şekilde. Dediğim gibi bunlar datetime'da kullanabileceğimiz kullanışlı özellikler. Zamanla peki nasıl oynama yapacağız? Yani biz tarihi alıyoruz. Bir de saati almak istiyorsak ne yapabiliriz? Bunun için de şunu yapabiliriz arkadaşlar. Şunları yorum içerisinde alıyorum. Burada bir tane x şöyle yapalım hatta. Şunları da yorum içerisine alacağım. Yine bir tane x değişkenim olsun. X eşittir diyorum. Veya daha anlamlı bir değişken olsun ismi. Zaman eşittir diyorum. Burada dt nokta time diyoruz arkadaşlar. Sonrasında zamanın saatlerini girmem lazım. Şimdi kendim bir zaman oluşturacağım ilk başta. Ondan sonra şimdiki zamana bakarız. Şimdi ben buraya ilk başta 10 yazıyorum. Bu 10 aslında saat olarak 10 olarak düşünebilirsiniz. Ondan sonra bunun dakikasını gireceğim. Sonrasında bunun saniyesini gireceğim arkadaşlar. Saniye ve bunun arkadaşlar salisesini girmem lazım. Mesela şöyle rastgele bir salise girebiliriz. Bunun çıktısına bakmak istediğimiz zaman print zaman dediğim zaman ve bunu çalıştırdığım zaman arkadaşlar bana şöyle zamanı getiriyor. İki nokta üstü şeklinde bir zaman oluşturuyor aslında. Genel olarak zamanlar da aslında zaman oluşturmak istediğimiz zaman böyle oluşturabiliriz. Bunları gene parçalara ayırmak istediğimizde ne yapmamız lazım peki? Ona bakalım. Onun için de buraya şunu diyebiliriz. Mesela buraya ilk başta saate bakalım. Saat diyorum. Virgül koyup burada zaman dedikten sonra nokta buraya hour yazıyoruz. Şunları kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Saat, dakika, dakika arkadaşlar. Zaman nokta hour değil de minute diyebiliriz. Minute. Sonrasında saniye.
Zaman nokta second. Saatte de arkadaşlar milisaniye aslında burası. Milisaniye dediğimiz zaman zaman içerisinde burada buraya da aslında microseconds diyebiliriz arkadaşlar. Zaman nokta microseconds diyebiliriz. Bunun çıktılarına baktığımız zaman da microseconds değilmiş. Microsecond olacak galiba şurası. Bir daha deneyelim. Evet. Burada arkadaşlar saat, dakika, saniye ve milisaniye yukarıda oluşturduğumuz zamanın birimlerini bize getiriyor bu şekilde. Bunlar genel olarak datetime'da kullanabileceğimiz, oluşturabileceğimiz birimler aslında baktığımız zaman. Onun dışında başka örnekler de yapalım arkadaşlar. Neler yapabiliriz ona bakalım. Şimdi mesela saat ve tarihi bir arada kullanmak istiyorsak ne yapabiliriz ona bakalım mesela. Şunları gene yoruma alacağım. Daha burada arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Zaman diyorum gene. Zaman eşittir dt.datetime. Buraya geliyorum. Kendi zamanımı ve saatimi oluşturacağım arkadaşlar. Mesela 2021 11 28 dedikten sonra burada mesela saati belirlemem lazım. Burası, bu kısım aslında bizim tarihimiz oluyor. Bundan sonra saati ayarlamam lazım. Burada da mesela 23, 55, 59 sayılarını girebiliriz. Bunları girdikten sonra mesela bu objemizin, şey değişkenimizin arkadaşlar, zaman değişkenimizin tarihine erişmek istiyoruz diyelim ki. İlk başta biz zamanı basalım olmalı görmek için. Zaman. Sonrasında print zaman nokta date diyelim. Tarihe bakalım. Bunun çıktısına baktığımız zaman şurayı bir temizleyelim. Burada şimdi zamanı bastığım zaman dikkat ederseniz bana şurada bir tarih veriyor. Tarihin yanında saatimiz var. Sadece tarih almak istiyorsam date demem yeterli oluyor aslında baktığımız zaman. Onun dışında saati almak istiyorsam ne yapacağım? Tarihi aldım. Bunun için de şunu yapabilirim. Print zaman nokta time diyebiliriz. Saati almak istiyorsam. Burada da bana saati dönüyor arkadaşlar. Date time'da her ikisini de bu şekilde beraber kullanabiliriz. Şimdiki zamana bakmak istiyorsak ne yapabiliriz peki? Şimdiki zamana bakmak için de aslında yine burada now'u kullanabiliriz veya şunu deneyebiliriz. Şurada yukarıda hatırlarsak dt.date.today kullanmıştık. Today'i kullandığımız zaman aslında bize şimdiki zaman döndürüyordu. Peki ikisini bir arada döndürmek istiyorsak ne yapabiliriz, ona bakalım. Burada zaman 1 eşittir. Mesela dt.datetime nokta now deyip arkadaşlar bunu çalıştırmak istediğimizde bize bir sonuç dönecek mi? Bakalım. Şurayı yorum içerisine alalım. Şimdiki zamanı arkadaşlar bize döndürüyor baktığımız zaman. Yani dt.date şimdiki zaman şu anda saat 12. Tarihi de bu doğru aslında. Saat 12 arkadaşlar. Ve ikinci ayın 20'sindeyiz. Şimdiki zamanı bu şekilde alabiliriz. Onun dışında zaman üzerinde yine farklı oynamalar yapabiliriz. Mesela zaman üzerinde tarihte değişiklikler yapabiliriz veya tarihi ekleyip çıkarmalar yapabiliriz. Onu da şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Mesela şimdiki zamanı aldım ben. Gelecek zaman diye bir tane değişken oluşturacağım. Gelecek zaman eşittir diyorum. Burada dt.datetime buraya 2024 diyeceğim. Önümüzdeki yılı hedef gösteriyorum. 2024 birinci ayın ilk günü. Ocağın biri yani. Burada mesela arasında geçen zamanı, yani bu gelecek zamanı ne kadar süre var, bunu hesaplamak istiyorsam ne yapabilirim? Burada da arkadaşlar x değişkeni oluşturacağım bir tane mesela. Gelecek zamandan arkadaşlar şimdiki zamanı, yani zaman 1'e çıkarmak istiyorum. Şu zamanı şey yapalım. Buraya da şimdi yazalım. Şimdiki zamanı çıkarıyorum. Bunu çıkardığım zaman baktığımızda bize ne kadar süre kaldığını göstermesi gerekiyor. Şuraya x yazacağım. Burada 314 gün 11 saat olduğunu gösteriyor bize. Yani önümüzdeki yılın birinci ayın ilk gününü arkadaşlar, ocağın ilk gününe 314 gün 11 saat varmış aslında. Böyle oynamalar yapabiliriz zaman üzerinde. Başka neler yapabiliriz peki? Burada kelimeler ile oynamalar yapabiliriz arkadaşlar. Yani mesela tarihi biz sayısal değil de mesela gün olarak almak istiyorsak ne yapacağız? Ona bakabiliriz. Burada da şunu yapabiliriz aslında. Gene şuraya yorum içerisine alacağım.
Mesela arkadaşlar burada yine şimdi yazalım. Şimdi bir değişkenimiz olsun. Eşittir diyorum. Dt nokta datetime nokta now diyorum. Bir alt satıra geçiyorum. Bunun çıktısını alabiliriz veya şöyle bir tane yine değişken oluşturacağım. X eşittir diyorum. Şimdiyi alacağım. Şimdi nokta str ftime yazıyoruz arkadaşlar buraya. Str ftime. Bu da aslında şunu gösteriyor. Bu metot arkadaşlar sayısal bir zamanı kelimeye çeviriyor. Kelimeye çevirirken de buraya belli ifadeler yazmamız lazım bunun içerisine. Mesela buradaki günü şöyle %A dememiz gerekiyor. %A virgül %B virgül, virgül demiyoruz burada. %D %D sonrasında virgül %Y işaretini kullanıyoruz burada. Bunları kullandıktan sonra bunun çıktısına bakmak istediğimizde print x diyelim. Çıktısına bakmak istediğimizde arkadaşlar bize ne döndürecek? Şimdi burada pazartesi olduğunu, yani ikinci ayın 20'sindeyiz biz şu anda. Bu 20'si şu anda pazartesi gerçekten de. February Şubat demek. Şubat'ın 20'sinde 2023'teyiz. Buradaki %A güne eşit yani. %B arkadaşlar aya eşit. %D ayın gününe eşit arkadaşlar. Y de aslında 2023'e eşit. Bu şekilde parçalara ayırıp harflerle, kelimelerle de alabiliyoruz tarihimizi. Bu da gene kullanışlı bir özelliğimiz baktığımız zaman tarihte.